Dizi setinde tanışıp sevgili olan ünlüler. Duygu Sarışın ve Çağatay Ulusoy.
Çağatay Ulusoy bir tek Sarı Serenay Sarıkaya ile sevgili olduğunu biliyorum. Sanki olmamışlardır gibi.
Ben de olmadılar diye düşünüyorum.
Olmuş.
Olmuşlar.
Tamam. Farah Zeynep Abdullah'la Caner Cindoruk.
Bilmiyorum.
Olmamışlardır diye düşünüyorum.
Net olmuşlardır bence. Bak adamın gözünden anlaşılıyor.
Hissettin mi? Mutluluğu. Cemre Baysal'la Aytaç Şaşmaz. Çok çok da yakışıyorlar bu arada.
Olmuşlardır. Olmuşlardır bence.
Olmuşlardır diyorum ben de. Olmuşlar. Yan yana güzel duruyorlar.
Miray Daner ve Kubilay Aka.
Çok yakışıyor. Fazla yakıştıkları için olmamışlardır diyorum.
Ben olmuşlar diyorum.
Ben olmamışlardır diyorum.
Nasıl biliyorum ha?
İzledin, dizi de izlememişsindir kesin.
Yo, izlemedim.
Müjde Uzman'la Barış Arduç olmamışlardır.
Ben de olmamışlardır diyorum.
Müjde Uzman'ın erkek seçimi biraz farklı gibi geliyor bana. Olmamışlardır. Burçin Terzioğlu'yla İlker Kal Kal Kaleli. Ka Kaleli? Kaleli.
Ne güzel, ne güzel okuyorsun kız. Kalili.
İlker Kaleli. Olduklarını biliyorum. Bayağı hem dizide de çok güzeldi hem sonrasında da böyle gelli gitti yani oldular.
Ben de olduklarını biliyorum.
Bu kesin. Özgü Namal'la Oktay Kaynarca. Kurtlar Vadisi. Bu senin, senden geldi.
Ben de sanki olduklarını biliyorum ya. Yani çok tersler ama sanki öyle bir şey hatırlıyorum ama çünkü dizide olmadı.
Nasıl bir
Evet, evet.
olmuşlar? Orada kav- kavuşamadılar mı?
Yok, orada bambaşkaydı hikaye.